Elbette alınmalı. Çünkü dünya ahiretin aslında tarlasıdır. Zaten biz yeryüzüne Allah'ın kulluk adına bir vazifesiyle görevlendirilerek geldik. Şimdi biz o kulluk vazifesini yapabilmemiz için yeryüzünü de dünyayı da imar etmemiz gerekiyor. İmar gibi çok önemli bir meseleyi konuştuğumuzda ciddiyetsiz bir biçimde bunu yapamayacağımız zaten belli. Ama aslında nasıl olduysa ümmeti Muhammed bu noktada çok yanlış bir yola doğru sevk edildi ve yıllardır biz bu hastalığın içerisinde kıvranıp duruyoruz. Dünya sevgisinin hayatımızı kapsamaması, kaplamaması, yüreklerimize o sevginin düşmemesi noktasındaki bazı nebevi uyarıları ne yazık ki biz yanlış anladık. Sanki fakirlik bu ümmetin kaderiymiş gibi anladık. Sanki fakirlik matah bir şeymiş gibi anladık. Dünyadan ne kadar el etek çekersek o kadar Allah'a yakınlaşabiliriz gibi bir yanlışla anladık. Ama biz zahitliği Hazreti Ali'den öğrendiğimizde dünya avuçlarının içerisinde olmasına rağmen dünyaya meyletmemek olduğuna dair bir tarifle öğrendik. Aslında medeniyetimizin temelinde olması gereken bu. Burada çok temel bir ölçüyü aslında Kuran koyuyor ve biz her günde bu temel ölçüyü okuyoruz zaten namazlarda ama farkında değiliz. Yani tam anlamıyla o ayetin bize vermek istediği mesaj zihinlerimizde netleşmiyor. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Allah'ım bizlere dünyanın da iyiliğini ver, ahiretin de iyiliğini ver ve bizi azaba karşı, o cehennem azabına karşı koru. İşte budur ölçü. Yapmamız gereken de bu. Dolayısıyla biz dünyayı elbette ciddiye almak durumundayız. İşlerimiz ne ise, öğrencilik ise, esnaflık ise, amirlik ise, memurluk ise, ne olursa olsun o işlerimiz her ne ise o işlerimizi ciddiyetle yapmamız gerekir. Müslüman adam işini güzel bir biçimde yapan adamdır. Çünkü biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle bir nebevi hakikat duyduk. Allah bir müminin, bir Müslümanın ıtkan üzere işini yapmasından hoşlanır. Itkan üzere yapması ne demektir? Ciddiye alması demektir. İşinin hakkını vermesi demektir. Hakkını verilecek iş, ciddiye alınacak iş bize bu noktada başka sorumluluklar yükleyecektir. Dolayısıyla biz aleyhissalatü vesselam Efendimizin eğer bize gösterdiği o yolun işaret taşlarına bağlı olarak bazı şeyleri yerine getireceksek, dünya sevgisini kalbimize, hırsını hayatımıza intikal ettirmeden ne yapıyorsak yaptığımız her işin hakkını verme adına gayret içerisinde olacağız ki bu imar faaliyetinde olması gereken o güzellik ortaya çıkmış olsun.